Kraliçe ikinci Elizabeth'in eşi Prens Philip doksan dokuz yaşında hayata veda etti. Hem kraliyet ailesini hem de tüm Birleşik Krallığı büyük bir yas dönemi beklerken çok daha uzun sürecek ve ülkeyi milyarlarca pound zarara uğratacak ikinci Elizabeth'in ölümünde neler yaşanacak hiç merak ettiniz mi? Kraliyetin hala önemli bir rol oynadığı ülkelerde tüm ülkeyi etkileyecek durumlar için özel bir kod adı bulunmaktadır. Kraliçe ikinci Elizabeth'in ölümünde kullanılacak kodun adı da Londra Köprüsü Operasyonu'dur. İkinci Elizabeth öldükten sonra ilk olarak kraliçenin özel sekreteri Edward Young, Birleşik Krallık Başbakanı'na bir haber gönderecek ve Londra Köprüsü yıkıldı mesajını iletecek. Daha sonrasında İskoçya, Kuzey İrlanda ve Saint Adaları gibi kraliçenin hüküm sürdüğü on beş ülkeye ve sembolik olarak liderlik ettiği İngiliz Milletler Topluluğu'na ait otuz altı ülkeye gizli bir hat üzerinden haber verilerek Londra Köprüsü operasyonunun başladığı bildirilecek. İkinci Elizabeth'in oğlu, tahta en yakın isim olan Prens Charles, kral olarak tahta geçecek ve aynı gün içerisinde annesinin ölümüne yas tutmasına izin verilmeden halka bir konuşma yapmak zorunda kalacak. İngiltere Kraliyeti'ne ait yayın kuruluşu B B C, bir süreliğine normal yayın akışını durduracak ve sadece kraliçenin ölümü ile ilgili haberlere yer verecek. B B C'nin beyaz olan amblemi ise yas süresi boyunca siyaha bürünecek. İngiltere'yi bekleyen en kötü şeylerden birisi de en az bir gün boyunca ülke genelinde tüm borsanın, mağaza ve işletmelerin kapatılması olacaktır. Tüm piyasaların durdurulması yüzünden ülkenin milyarlarca pound zarara girmesi kaçınılmaz. Ayrıca Londra Köprüsü operasyonunun bittiği gün ve Prens Charles'ın taç giyme töreninde de tüm yerler ulusal tatil sebebiyle bir kez daha kapanmak zorunda kalacak. İkinci Elizabeth'in öldüğü gün tacı devralacak kişinin fotoğrafları İngiliz sterlinleri üzerinde sergilenmeye başlanacak. Şu anda tacı en yakın kişi Prens Charles olduğu için yeni basılacak tüm banknotların üzerinde Charles'ın fotoğrafları olacak. İkinci Elizabeth'in yer aldığı banknotlar da yavaş yavaş kullanımdan kaldırılacak. Aynı prosedür pasaportlar, polis ve ordu üniformaları ve mektup damgaları için de geçerli olacak. İkinci Elizabeth'in tabutu ilk önce Buckingham Sarayı'na getirilerek burada dört gün boyunca bekletilecek. Bu süre zarfında kimsenin tabutun yanına yaklaşmasına izin verilmeyecek. dört gün sonra tabut Westminster Sarayı'na taşınacak ve burada da sadece kraliyet soyundan gelenler tabutu ziyaret edebilecek. Tüm kraliyet ailesi ziyaretini gerçekleştirdikten sonra Westminster Sarayı'nın kapıları tüm halk için açılacak.
Cenaze töreninin kraliçenin ölümünden on on iki gün sonra olması muhtemel. Cenaze gününde sabah saat on bir sıfır sıfırda Big Ben'in çanları Kraliçe ikinci. Elizabeth için çalacak ve tüm Birleşik Krallık sessizliğe bürünecek. Ardından kraliçenin bedeni babasının da yattığı yer olan Saint George Kilisesi'ne götürülerek Londra Köprüsü operasyonu tamamlanmış olacak.